Selamlar YouTube ve M D ben severler. Agalar, canlar, dostlar, herkese çok selam. Şimdi sizlere e, önemli bir açıklamam yapsam artık bilmiyorum ama yani birçoğunuzun da elbet farkında olması gerekiyor. Ama fark etmediğiniz hala bir ton şey var. Şimdi önceliğim e, benim bildiğiniz üzere YouTube kanalım gayet güzel ilerliyor. Ama böyle bir sıkıntı var. Birçoğunuzun bildiği böyle güzel işleyen, tıkır tıkır giden mükemmel bir YouTube kanalım var tabi. Hani ben bunu şey amacıyla söylüyorum, hani bilin ya da bilmeyin diye değil. Hani örnek olarak bilmeyenlere de öğretmek için yapıyorum. Neyse, aynı zamanda da hani e, YouTube'dan başka daha öncesinde de Twitch kanalım vardı. Bunu birçok kişi biliyor. Şimdi bunları bilenler olsanız da, hatta burada Kick de var. Adrian abime buradan selamlar, yayın açmış. Ee, YouTube, Twitch ve Kick üzerinde çok çok düşündüm. Ve düşündüklerim arasında da şöyle bir baktım, döndüm, dolandım. Belki birçoğunuzun hani sevmeyeceği ya da seveceğim deyip belki bakmayacağı bile olabilir. Hatta belki hala bilmiyor bile olabilir. Ama e, bu üç tane platformun arasında Twitch kanalımın yani birçok kişi tarafından tanınması, takip edilmesi ve bilinmesi hani çok güzel bir şey ama yani onun öyle olması ve yirmi bin küsur takipçiye ulaşmanın yani verdiği hedef güzel bir şey ve devamında da çok mutlu oluyorum aslında. Ama asıl konuya gelecek olursak konu bunlardan biriydi. Ve genelleme yapmayı düşünüyorum bazı konularda. Şimdi birçoğunuzun da zaten bildiği üzere Amazon Twitch'in firma sahibi. Yani Amazon Twitch'in bir sahibi. Şimdi Amazon'un birçok yerde, birçok şeyde hak sahibi olduğu üzere hani Twitch'in de bazı şeylerini değiştiriyor. Şimdi Twitch'in sisteminde birçok kişi böyle ya platform değiştiriyor ya da üzerine platformdan ziyade hani yayın konseptini birleştirerek falan bir iki bir şey yapıyor. Hani değişik değişik bir fikir üretiyor. Neyse, ben de sürekli böyle gel git yapmaktan ya da işte bir şeylerin iyi ya da kötü olacağını düşünmekten hani bunları yaşamamak için böyle bir karar almayı düşünüyorum. Her ne kadar uygundur, iyidir, kötüdür bilmiyorum. Ama bilenler varsa ve yardımcı olabilecek birçok kişiye ulaşırsa sevinirim. Hatta zaten ben bunu sabah saatlerinde de öğlen gibi falan yani, yani öğlen gibi ben bunu normalde şeyde yazdım. YouTube'un topluluk kısmında yazdım, bildirdim. Ama kimse bakmadı. Niye? Çünkü YouTube izleyicisi sadece videoları izliyor. Ya da işte hani beni bilenler yayınlardan falan görüyor birçoğu.
Şimdi YouTube'daki YouTube'u bilen birisi YouTube videosunu izliyor. Genelde Twitch ya da işte Kick gibi böyle diğer yayın platformlarını da genel olarak oradaki insanlar görüyor, izliyor. Ve ben de hani bunların yanı sıra bunlara böyle üçüne birden ithafen hani şu algıda bulunmak istiyorum. Birçoğu hani Twitch'in platform üzerindeki hatalarıdır, ne bileyim işte para birimidir falan, bunların birçoğunun az olduğunu ve çok kötü reklam olduğunu, aynı zamanda reklamlardan yanı sıra hani hiçbir şeyin etkileşime geçmediği ve yetkilinin de birçok kişinin tarafından hani ulaşılamadığını ve ben de dahil olmak üzere diğer büyük birçok yayıncı da dahil hani hiçbir şekilde Twitch'e mail attığımızda olumlu bir yanıt almıyor. Yani nereye girersen gir, nereye çıkarsan çık, bir hata oldu mu elbet devamı da geliyor. Ve bundan ötürü, bundan dolayı ben eğer ki e, yayın açmak istediğimde sürekli gel git yapmaktansa bunları birleştirsem mi, üçünü birden birleştirebilirim. Ama şöyle bir sıkıntı olur. E, üçünü birleştirirken YouTube üzerinden müziği veremeyeceğim için, müzik ve video YouTube tarafında olmayacağı için bunları birleştirmem doğru olmayabilir. Çünkü olur da hani Twitch'tir, Kick'tir bunları normalde yayın olarak yapınca YouTube'u da devreye sokarsam müzik hiçbirinde olmayacak. Ama ve lakin YouTube yerine Kick'le Twitch'i tekrardan öncekiler gibi birleştirebilirim. Aylar önce bunu denedim, birleştirdim. Ama çok olumlu olumsuz bir yönlerini araştırdım, baktım ettim. Ondan sonra dedim ki millet bana sürekli hani Kick'e geliyor, diyor ki işte yok efendim işte sen beni Twitch'ten banladın. Yok efendim işte şuradan bilmem ne. Abi ben bunları yaşamaktansa kendi eğlencemi, kendi durumumu düşünmeye çalışıyorum. Ve aynı zamanda hani her gün aralıksız belki video ve YouTube'da yayın yapıyorum. E, YouTube demişim, hani YouTube'a video çekiyorum aralıksız ve aynı zamanda da hani Twitch'tir, Kick'tir bunlara da bayağı bir yayın yaptım. Zaten yani Twitch kanalımı altı yıldır uğraşıyorum. Yani bu altı yılda bana destek veren herkese çok çok teşekkür ederim. Ve e, bunların yanı sıra acaba diyorum hani üçünü birden mi birleştireyim, yoksa Twitch ile Kick'i mi birleştireyim, ya da direkt olarak Kick'i mi yapayım diyorum. Hani Kick'e tek başına geçince yalnız bırakılıyorum. Çünkü beni izleyen, gören, duyan birçok kişi buraya geliyor. Mesela işte Kick'e geliyor, sohbet satırına tıklıyor buradan bir yerden. Ondan sonra bakıyor abi, diyor ki hani ya diyor abi diyor sen beni bilmem nerede banladın falanca filanca bir yerden banladın, açar mısın? Abi ben bunları gerçekten duymak görmek istemiyorum. Ben artık hani eğlenmek ve mutlu olmak istiyorum. Yani kazanç sağlamak istiyorum. Kazanç dediğin şey nedir abi? YouTube'da mesela hani tam bilmesem de bir para değeri olan bir süper chat mi artık böyle bir şey var. Hani yukarıda bir donate atılan bir şey var. Bir de Buy Game sistemleri falan.
Neyse, Twitch'in de abonelikleri var, biti var ama bunların yanı sıra da ByNoGame'i de bağlayabiliyorsun tekrar. Ve e, Twitch'in fiyatlandırmaları o kadar kötü, o kadar rahatsız ediyor ki artık birçok kişiyi. Hani bundan dolayı e, Kick'i tek başına yayın yapıp ya da işte Twitch'le birleştirip ama önceliğimi Kick'e vermekten yana kullanarak devam ettirsem ya da yapsam bir şekilde, hani Kick kanalımı takip eder misiniz? Ya da işte Kick'e gelip izler misiniz? Mükemmel olur. Çok sevinirim. Yani bunu ne kadar çok paylaştım, ne kadar çok söyledim. üç ay üzerine, yani üzerine ben bunun on yedi Ocak'ta geçişini yapacağım diye iki, iki buçuk, üç ay boyunca Kick'te yayın yaptım. Ama kimsenin çok umurunda olmadı ya da işte hani niyeti kötü ve kişiliği bozuk birçok kişi buraya geldi. Saçma sapan şeyler yaşandı. Yani ben her platform geçişlerinde, her bir şey denediğimde bunlar olma ihtimali var. Hani bu ülkede yasal olmayan şeyleri kullanan ve doğruyu düşünmek yerine kötülüğü de düşünen bir ton insan evladı var. Bunlara sürekli engel atmak hani tabii ki de olabilecek şeylerden birisi. Çünkü sağ olsun bununla ilgilenen birine ulaşmak çok zorluyor. Hani ulaşsan da bazen yanıtsız bile kalıyor. Yani diyeceğim bu. Hani üçünü mü birleştireyim yoksa e, iki tanesini mi birleştireyim ve üzerine bir tane mi yapayım? Hani bunları güzelce dile getirip yorumlarda, ondan sonra işte yayınlarımda falan hani yardımcı olursanız çok sevinirim. Hani mümkünse bunlara kısa süre içinde yanıt bulmam gerekiyor. Yoksa hani ben YouTube'da video atarım ya da işte YouTube'a yayın yaparım belki bir ihtimal. Ama en çok kazandıracak yerde şu an Twitch değil, YouTube değil, Kick olarak gözüküyor. Çünkü benim zaten YouTube'da hani ByNoGame özelliğini bağladığım zaman olabilecek şeylerden başka herhangi bir şekilde hani YouTube tarafına bir video çekmediğim sürece veyahut işte başka bir şey yapmadığımda hani kazancım yarı yamalak oluyor. Çünkü niye? YouTube'da gelir kaynağı olarak para kazancı açık değil. Videoları izlenmediği zaman hani bu izlenme saatidir bunlar falan birçok kez hani açılmadığı için hani belli bir standarta ulaşamayınca belli bir düzeye, bundan dolayı hani bu özellik açık değil. Şahsen açılmasını isterdim hala. Ama altı yıla yakın beş altı yıldır da Twitch'le beraber yaptığım yayınların yanı sıra hani YouTube'a da içerik üretiyorum. Ama e, son zamanlar belli başlı böyle sıkıntılardır ya da işte ne bileyim düzensizlikler olmuştu tabii son bir iki sene önce. Ondan sonra işte böyle bir düzene oturtmaya çalıştım. Arada böyle bir aksiyon olabilir bazı şeyler. Ama e, YouTube tarafını videoların izlenmesine göre orantılı bir şekilde hani gelir kaynağını aktif edebilirsem çok iyi olur. Hadi diyelim bu olmuyor ya da olacak ama daha sonra. O zaman da sizlerden ricam, eğer ki sürekli Twitch'te kal, Twitch daha iyidir diye düşünen varsa hani bunu belirtsin.
Ya da işte Kick daha iyi. Hani Kick'e geç diyen birçok kişiyi görüyorum hala ama hani her ne kadar Kick'e geç deyip de benim iki, iki buçuk, üç ay boyunca yaptığım yayınların çoğunu belki de görmediler bile. Yani abi ben buraya iki yüz kırk sekiz takipçi olarak gelmedim. Yani ben buraya iki yüz kırk sekiz takipçi gelmedim normalde. Yani buraya on yedi Ocak'taki Twitch yayınımı bırakırken on sekizinden beri yayın yaptım sonra. E, sonra geri döndüm, ne oldu? Buradaki takipçim belli bir zaman sonra durdu ama bu kadar değildi. Sadece burada iki yüz kırklı bir şeydi. iki yüz kırk dört falan civarı bir şeydi. Neyse. Ee, bunların hepsini birleştirmek biraz sıkıntı olabilir. Belki Twitch'teki Kick'i tekrardan yeni bir düzenle birleştirilir. Ama şunu istiyorum. Hani sadece Kick olursa destek ve hani düzenli izleyici. Hani bunları istiyorum. Mümkün olduğu sürece de burası olsun isterim. Çünkü diğerlerinin gerçekten kazanç sistemi çok kötü seviyede. Hani YouTube'u hiç bilmiyorum nasıl oluyor. Ama Twitch'in yıllardan beridir bana uğramadığı birçok doğru olan şeyleri var. Hani uğramamış ama doğru olduğunu düşündüğüm şeyler var. Hani uğramadığı dediğim hani desteği çok fazla veremedikleri için hani uğramadı olarak sayıyorum. Çünkü yani birçok kişi kazanırken benim kazanmadığım çok şey var. Hani ben altı yıldır emek harcadım. altı yıldır iyi ya da kötü herkes geldi gitti. Söven de var, seven de var. Ama buna rağmen gerçekten ben burayı hani emek harcadım. Bazılarının hırsızlık yaptığı yerde ben buraya düzen sağlamaya çalıştım. Rapor sistemini benden az kullanan insan çok vardır yani. Hani partner yayıncıları bilmiyorum ama partner olmayan ya da belli başlı yayıncılar dışında gerçekten benim dışındaki ya da hani bunlar kullanmıyordu genelde. Hani ben çok fazla rapor yazdım. Twitch'e de başka bir yerlere de. Yeter ki Twitch için hani gelir kaynağımı ya da işte ne bileyim belli bir partnerlik seviyesidir ya da işte farklı sebeplerdir, sahtesidir, doğrusudur. Bunların hepsini düzgünce yazmaya çalıştım. İyi ya da kötü bildirmeye çalıştım. Ama ve lakin konuyu çok uzatmamak lazım. Yani Twitch kanalımın partnerlik seviyesi asla olamadı. İnşallah olur diye düşündük. Hala inanıyoruz ki kalbimize ve duygularımıza, düşüncelerimize, hislerimize kalbimizle inanıyoruz. Hani kalbimizdeki duygu ve düşünce hislerimize inanaraktan bunların daha iyi, daha güzel olacağını biliyorum. Ama nasıl olacağını tahmin edemiyorum. Tahmin etmek çünkü çok zor artık. Ve sizlerden ricam, sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Biraz hastayım. Başta söylemedim belki ama biraz bir hastalıktır falan bunlar var. İster istemez bir salgın var herhalde, bilmiyorum ne oluyor.
Yani demem şu ki yorumlarda çok güzel dileklerinizi, çok güzel iyiliklerinizi bekliyorum. Yani kötü düşüncelerinizi kendinize saklayın. Benim sizle irtibat kuracak bir durumum olacak bile olsa kötü insanlar için değil, iyi insanlar ve iyilikler için olsun istiyorum. O yüzden hani Kick kanalımı takip ederseniz en önceliği burası. Çünkü dediğim gibi Twitch'in gidişatı çok kötü. Hani benim yıllar önceki geçtiğim süreçte ve gelecekte olan bazı sebepler. Hani belki e, ne bileyim yani belki Twitch iyiye de dönüşebilir ama bu belki üç sene sonra, belki beş sene sonra olacak. Çünkü o kadar uzun zaman yaptık ki bir şeyler. Hani olmayınca olmuyor. Anlıyorum. Hani bir platform olmuyor, diğeri olmuyor, öteki olmuyor diye sürekli böyle bir yerden dönüp dolanmaktansa hani ve tamamen de bırakmaktansa hani bunu dile getirerek anlatmak istedim. Yani birçoğu gerçekten hala bana soruyor. Abi sen diyor işte Twitch'ten niye Kick'e geçmedin? Anasını gözünü seveyim yani. Affedersin. Ama birader, agam, canım dostum. Yani üç ay uğraştım neredeyse. iki buçuk üç ay uğraştım. üçüncü ayın ortasına doğru mu ne bırakmak zorunda kaldım. Ama sen, sen ve senin gibiler hala görmüyordu. Bazıları vardı kötü yaklaştığı için banlandı, yasaklandı. Onların dışında hala geride kalan güzel insanlar var ama görmezden geliyor. Twitch'e giriyorum. Twitch anında tepki vermese de izleyici sayısında orantılı, orantısı çok değişiyor. Ama Kick'e giriyorum. Kick'te ben bir şey demediğimde veyahut da Twitch'e yayın açıp oradan da Kick'e geçmediğim sürece gelen giden çok nadir oluyor. Yani belki on saat yayın yap, bir kişi zor geliyor yani. Öyle diyeyim ben size. Yani benim arkadaşım bile belki gelip izlemiyor. O derece bir sıkıntı var. Hani şurayı bir takip ederseniz, şurası bir bin beş yüz civarları bir şey olursa çok sevineceğim. Hani bin beş yüz olması çok önemli bir şey. Çünkü bin beş yüzün bir özelliği var. Hani bin beş yüz takipçi oluyorsun. Ondan sonra bin beş yüz takipçi olduğun için ve işte belli bir düzende yayın yapıp düzeni sağlayıp belli bir ilerleme kaydettiğinde hani saatlik olarak bir para değeri bir şey veriyorlar. Belli bir miktar para veriyorlar. Belli bir doların üzerinde. Ama şöyle bir şey de var. Her ne kadar burayı bin beş yüz takipçi yapsak da şunu da unutmayın. Bu kanal sadece takipçiyle değil, abonelerle de desteklenmesi gerekiyor. En önemli şey zaten buranın abonelik sistemi. Nasıl YouTube'un aboneliği bedava ya da işte belli başlı özellikleri paralı, Twitch'in abonelik sisteminde de hani, e, belli bir limit var. Belli bir seviye. Onun da hani pahalı olan bir kısmı. Hani YouTube'da istediğin şekilde kendin belirleyebiliyorsun sanırım. Ama bu özellik bende açık olmadığı için belirleyemem. Açamam da zaten öyle bir şey henüz. Ama Twitch'in sistemindeki kendi sistemini sürekli değiştirdiği için artık ne yapacağımı bilmiyorum. Yani artık umudumu yitirdim. Umudumu kaybetmeye başladım Twitch için. Hani belki bir umut vardır, belki bir şey vardır ama inan anlamıyorum artık. Bundan ötürü Kick kanalımı takip edip Ondan sonra bir de yayınlarıma gelip izler. Aynı zamanda varsa bir beş dolarlık, beş dolar, sadece beş dolar bir kişi bile olsa hani bir faydası olacak. Ve beş dolar abonelik sadece paradır. Ve belki birkaç ay sonra veyahut da birkaç yıl sonra belki burası çok daha ucuz olacak ama kazanç sistemi olarak da çok iyi kalacak. O yüzden sizlerden ricam buraya bir uğrayın. Önceliğiniz burası olsun. YouTube tarafına da yardımcı olmanızı bekliyorum zaten. Kanala abone ol. Yorum yap. Videoyu da bir beğen. Hani izledin dinledin o kadar bir beğen yani. Hani kanala beğenmek, abone olmak, ne bileyim işte izlemek, yorum yapmak bunlar paralı değil. Kardeş, Twitch ve Kick değiliz şu anda. Amacımız burada Twitch ile Kick'i bildirmek olabilir, söylemek olabilir. Ama yani şuraya gelip izliyorsan yorum atmadan önce bir beğen. İzledin, dinledin, beğendin çünkü. Yani beğenmesen niye izleyeceksin ya da işte bu kanala niye abone oluyor olacaksın? Öncelikle bir beğen. Sonra aşağıya yorum yap. Aynı zamanda yorum yaptığın yerin hemen sağında şurada like butonlarının yanında bir yerde abone ol butonu var. Oraya da butona basıp ondan sonra bir de kanalıma abone olup bu videoyu da aynı zamanda takip edip takip ne ya paylaşıp hani destek verirsen sevinirim. Yani biraz zorlandım. Çünkü dediğim gibi hastayım. Hastayken yani nefes bile alamıyorum bazen. O derece zorlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Dediklerimi uygula ve beni yalnız bırakma. Yoksa çok üzülürüz. Siz değil ama ben.